Hayır, bu bir taksi. Kardeşim bana ödünç verdi.
Ha.
Bana tatlı ayır.
Hatta iki tane ayırırım.
Hadi gidelim.
Derhal gidiyorum. Şimdi yavaş gidiyoruz çünkü lastikleri yeni şişirdim. Henüz ısınmadılar. Sonra sizi uçuracağım.
Yine de fazla uçmayalım.
Bak evlat. Bu Cortex 500. Radarların Rolls Royce'udur. Düğmeyi çevirdiğin anda alıcı çalışır. Şimdi yola doğru yaklaş. Kolunu hafifçe şu yana doğru. Eski modelden başlasak belki daha iyi olur.
Burası otoban mı?
Az sonra oraya çıkacağız, merak etmeyin.
Ha, sizi niye acil servise verdiklerini anladım. Bu bir felaket.
Şef, şef birini yakaladık.
Büyük bir tane. 306.
Özür dilerim ama bu 406. Üstelik de bence yeni değil.
Hayır, 306. Ama motoru güçlendirmişsen haber ver.
Evet.
Beyaz bir taksi. Saatte 306 kilometreyle gidiyor. Evet, 306 dedim. 306.
Evet, tam 306.
Tamam, hemen ilgileniyorum.
İyi misiniz general?
Heh, işte o iniyor. Orada olmam gerek.
O zaman taktik değiştir.
Ne? Nereye? Bu yanlış yol.
Kestirme yol. Sıkı tutunun.
Evet, gidiyoruz.
Pistte kimliği belirlenemeyen bir araç var.
Havaalanına inmiş bulunuyoruz. Hava sıcaklığı 35 derece. Bizimle uçtuğunuz için teşekkür ederiz. Her şey için sağ olun. Yine bekleriz.
Komiserim, bu tarafa doğru bir taksi yaklaşıyor.
He? Uçak sesinden duyamıyorum.
Dedim ki bu tarafa doğru bir taksi yaklaşıyor.
Ben taksi istemedim. Ya sen Emilien?
Hayır, ama bunu tanıyorum.
14 dakika 30 saniye.
Muhteşem.